Selamlar, Fakirden Zengine Challenge Part 7'ye hepiniz hoş geldiniz. En sonki bölümü Masal'ın üniversite hayatına geçmesiyle bitirmiştik. Ancak yurdu henüz göstermemiştim, orada kaydı bitirmiştim. Eğer hazırsak yeni hayatımıza merhaba diyoruz ve üniversite hayatına başlıyoruz. Şimdi geçtik yurda ama bana böyle bir bildirim geldi. Neden geldi anlamadım. Yani bölümü seçmiştik ve şu an bu bölümde görünmüyorum. Aa, ya dramaya geçmek için yeterli değilmiş bizim becerilerimiz. Ama o kadar arttırdım ben oyunculuğu falan. Tüh. Ay çok üzüldüm şu anda. Ne yapacağım? Dil edebiyat seçersem eser sahibi, serbest çalışan özel avukat. Güzel sanatları da seçemiyorum. Hay Allah ya. Sanat tarihi diyelim bakalım ne olacak? Moda ikonu, sanat eleştirmeni, sanat patronu ve iç mimar. Ay ben buna çok üzüldüm şu anda. <laughs> Bu niye böyle oldu ya? Ya madem değildi, yeteneklerim buna elverişli, madem değildi neden seçtirdin bana? Çok heyecanlanmıştım. Şöyle yapayım. Sanırım bütün yeteneklerde gelişme istiyor. Ben şu an bir sanat tarihine kaydolayım. Yapacak bir şey yok. Oradan şimdilik bir ders alayım. Bir sonraki dönemde umarım değiştirebiliyorsam, bir sonraki dönem yeteneklerimi arttırıp drama seçeceğim. Benim için büyük hayal kırıklığı oldu şu anda. Çok şey yaptım. Söyleyecek <laughs> kelime bulamıyorum. Ağlayacağım oturup. Bir ders alacağım ya. Zaten Beckham. Ay inanmıyorum. Şimdi ben bu üniversite konutlarına geçtim diye diğer oda arkadaşlarımla birlikte mi okuyacağım? Ya bu şey değil, bu masal değil. <laughs> Bu Beka. <laughs> Aa, ay çok şu an şaşkınım. Üzüleyim mi şaşırayım mı bilemedim. Bana ne ya Beka'dan, istediği dersi alsın. Tamam gitsin oraya. Bir de diğer arkadaş için o kimmiş? Julia diye biriymiş. Tamam o da dil edebiyat okusun yani. Bilmiyorum. O ne? O da fizik mi okuyormuş? Tamam sen de onu oku. Şimdi ben neden bu arkadaşları durup dururken kontrol etmeye başladım mesela? Ben bunları aileden çıkarmak istiyorum. Ya çıkarabiliyor muyum ben bunları haneden? Şöyle bir şey yapacağım. Ufak bir hile kullanmak istiyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Aileden çıkar diyeceğim. Ben bunları kontrol etmek istemiyorum. Yani böylelikle çıkarmış oldum. Artık onlar ne yapıyorlarsa yapsınlar. Şöyle bir yaşadığımız yere bakalım ufaktan. Burası tek katlı bir yer sanırım. Uzaktan da böyle görünüyor. Biz en üst katında sanırım yaşıyoruz. Alt katlara erişimimiz yok. Bakalım, evet alt kata inemiyorum. Şimdi burada neler varmış? Burası giriş. Biz hala bornozlayız bu arada. Bornozla geldik üniversiteye ve yanımıza hiçbir şey almadık. Sadece üniversitenin bize verdiği defter ve tahta duruyor. Ya bilgisayarım falan da evde kaldı. Ben o kadar para harcamıştım ona. <laughs> Ya o kadar acemiyiz ki ben ne yaptığımı şaşırdım şu anda. Hay Allah'ım ya. Burada odalarımız var. Bu yataklara henüz kimseye atanmamış diyecektim ki bu Constance diye birine atanmış. Bu yatak boş. Burada kim yaşıyor? Burada Mariel, yani şu arkadaş yaşıyor. Burası da boş. Biz burayı alabiliriz. Burası büyük görünüyor ama 3 kişilik odaymış burası. Dinah diye biri var burada. Bu yatak da boş. Oturma alanı var. Televizyon yok galiba burada bu arada ya. Ha, varmış. Burada televizyon var. Ufak bir kütüphanemiz var. Yaşanabilecek her şey var. Burada güzel para biriktiririz. Şimdi odayı seçelim. Burası 2 kişilik ve biri boş. Birinde kızıl saçlı esmer bir abla kalıyor. Bu oda zaten bu ablanın dedik. Burası 3 kişilik ve şu yatağa kimse atanmamış. Burayı kullanabiliriz. Burada da odalar var. Buraya yataklara da sanırım kimse atanmamış. Burası da 3 kişilik ama beğenmedim. Aa bak burası tek kişilik. Burayı hemen biz alalım. Ama bu tahtaya falan koyacak yerimiz neyse herhangi bir yere koyarız ya. Burası tek kişilik. Nasıl da burayı biz alalım. Yatak atayalım, kendimize atayalım. Ben onları aileden çıkarınca gittiler bu arada, sanırım artık üniversiteli değiller. <chuckles> Yatak atadık mı? Artık bizim yatağımız burası. Güzel, artık burası bizim odamız. Bilgisayarı evde bıraktığımız için paramız var, kendimize bilgisayar alalım diyecektim ki alamıyor muyum? Aa, nasıl yapacağım? Ben kendime nasıl herhangi bir şey alacağım? Benim bunu bir çözmem lazım. Çözüp geliyorum. Evet, geri geldim. Şöyle burayı düzenlemek için hileye başvurmak gerekiyormuş. İnşa hilesiyle burayı açabiliyormuşuz. Şu anda açılıyor. Bu hileleri internetten bulabilirsiniz. Hilelerin hepsi yazıyor. Zaten Sims oynuyorsanız mutlaka haberiniz vardır bu hilelerden. Cheat true hilesine girmek lazım önce. Ondan sonra inşa hilesine girmek gerekiyormuş. Onu açtım. Onu açtığım için artık odamı düzenleyebilirim. Ben hangi odayı almıştım ya, onu unuttum. <chuckles> Bu buradan bir odamı şuraya almıştım. Aynen, bu oda artık benim. Burayı düzenleyeceğim. Küçük bir oda ama işimize yarar. Ayarlama işini bitirdim. Size şöyle ufaktan bir göstereyim. Açayım hemen.
Çok böyle ekstra ekstra bir tasarım işine girmedim. Yan odadan birazcık alan aldım büyüsün diye. Ranza altı masa koydum. Böyle yerden tasarruf etmiş oldum. Çok daraltmayalım her şeyi diye. Bir tane bilgisayarımız var burada. Şuraya bir gardırop, ufak bir gardırop koyduk. Makyaj masamız, aynamız, eşyalarımız burada. Şurada böyle küçük bir belki kahve içme, kitap okuma sandalyesi olur diye şöyle bir şey koyduk sehpasıyla birlikte. Tabii burada yeteneklerimizi geliştirmek için bir şövalye ve keman aldık. Bir de güzel, sade bir perde koyduk. Bizim odamız böyle oldu. Burası artık tamamen bizim odamız. Tabii diğerlerinden çok daha güzel. Burayı bizim elimizdeydi çünkü. Şeyi bakacağım. Yatağa biz hala atanmış görünüyor muyuz acaba? Görünmüyoruz. Hemen bir yatak atayalım. Kimsenin olmasın burası. Masalın olsun. Bu işlemi de yaptıktan sonra bakalım ne yapmamız gerekiyor. 3 gün sonra drama dersimiz var. 3 gün mü? 4 gün sonra başlayacak. Oo, 4 gün sonra içindeki fırtına dersi var. Bunda bir sunum yapıp bir de ödev yapmamız lazım. Eğlenceli çalışma yasaları var. Bu 3 gün sonra final sınavına gireceğiz. Dersi bitirmek için günlük ödev yapacağız. 12. gece kulübümüz var. O da 3 gün sonra. Onun da ödevini yapmamız lazım. Şöyle yapalım. Şu an nerede bu çocuk bilgisayarda? Ne yapıyorsun bilgisayarda sen? Buradan yapabileceğimiz bir şey var mı öncelikle? Buradan bir çalışma, ödev, üniversite ödevi. Ders çalış diyelim. Şunları bir teker teker çalışalım o zaman. Bir buradan çalışalım. Sonra defterden yapabiliyorsak ödevimizi yapalım. Eğlenceli çalışma yaptık. İçindeki fırtına yapıyoruz. Ondan sonra da 12. gece kulübü için ders çalışacağız. Sonra defterimize bakalım. Defterimizde ne var? Ödev yapma var burada da. Şunları tek tek sıralayacağım. Artık yapacak bir şey yok. Bu gece ders çalışma ve ödevi ayıracağız. Üniversiteye yeni başlamış olabiliriz ama hayallerimize giden yolda duraksama yok. Bu yüzden bulduğumuz her saniye ders çalışıp ödev yapacağız. Bir de şu sunum tahtasını bir yere yerleştirelim. Şöyle bir ortak alan olsun. Şöyle yapayım da ortak alanları görebileyim. Televizyonun falan olduğu bir yer vardı. Burası ortak bir alan sanırım. Buraya yerleştireyim. Ay yanlış oldu. Dur. Kaydı. Halı kaydı. Heh. <laughs> Bunu buraya yerleştirelim. Yerleştirebiliyor muyuz şöyle? Tamam. Şöyle yerleştirelim. Burada sunum yapar. Birilerinden feedback alırız. Evet, hadi bakalım. Bir ihtiyacımız var mı? Sosyalleşeceğiz. Buradakilerin hepsiyle tanışacağız. Merak etme. Neden bizim bilgisayarımız varken buraya geldik bilmiyorum. Çünkü şu an bilgisayarımızı başkaları kullanıyor. Ya burası bizim odamız. Gelmiş oyun oynuyor burada.
Şöyle yapalım. Bu kapıyı kilitleyebiliyor muyuz? Dur içeriye kimse girmeden. Bunu kilitleyelim. Masal hariç herkes edelim. Odamıza kimse girmesin bizim kardeş. İstemiyoruz. Sen sohbet, muhabbet hadi et. Tamam, izin veriyorum. Bugün daha üniversitenin ilk günü. Ama bak ihtiyaçlarımız da azalıyor. Onları da yükseltmemiz lazım. Bir şeyi fark ettim. Bu ders çalışmada bir sınır yok. Sabaha kadar çalıştırabiliriz herhalde. O yüzden ben biraz vakit geçtiği için bunu iptal edeceğim. Diğerlerini bir geçsin bakalım. Burada hep beraber ders çalışıyorlar. Bu kim? Pepino. Enerjisi ve açlığı o kadar düştü ki ödevlerini yapmadı. Burada nerede yemek yiyeceğiz bu arada? Yani yemek yapabileceğimiz bir alan yok mu burada? Nerede yemek yiyorsunuz siz? Dışarıda bir yerde var mı acaba böyle yemek yiyebileceğimiz? Burada geldik ama yurdun yemekhanesi falan yok mu acaba? Yemek yenecek bir yer bulamadım ya. Bu yemekhanesi falan nerede bilmiyorum. Şey mi yapsak acaba? Şuraya ufak bir mutfak mı desek? Acıkan herkes gelsin buradan yemek yesin. Yerleşke. Burası sanırım burada var ya. Burada böyle bir yemekhane tarzı bir yer var diye. Bir gidelim. Tek başımıza gidelim. Gidip bakalım ne varmış. Evet geldik. Çok açız. İnşallah burada artık yemek yiyeceğimiz bir yer vardır. Yok. Burası böyle kütüphane, toplanma alanı gibi bir yer. Aha buldum. Varmış. Ay yemek sipariş edelim. Ne var? Somon balığı. Hepsi 0 TL. Güzel. Çok da para vermiyoruz. <laughs> İyiymiş bu. Ama çok fazla yemek çeşidi yok. Şöyle ne var? 3 tane çikolatalı kurabiye, bahçe salatası ve balık. Bence başka bir yemekhane daha vardır ya. Tek değildir burası. Arar arar buluruz, ne yapalım. Burası bayağı böyle bir topluluk alanı işte. Performans sergileyebiliyorsun. Konuşma yapabiliyorsun sanırım. Bilgisayarlar var. Bir de yemekhane var. Biriyle tanıştık. Kimle? Aa, Patrick'le tanışmadık canım, bu Olive'in babası. Olive ne yaptı ya? Olive ne liseye geldi ne üniversiteye geldi. Niye okutmuyorsunuz siz bu kızı? Patrick amca, Olive'i gönder bir. Olive'i getireceğim bu arada. Aa yok, <laughs> getirmeyeceğim. Bizim aşk hayatımızı baltalar. Flört eder, flört eder bize gerek yok, kalsın. Zengin kızı, bir şey olmaz. Bizim öyle bir lüksümüz yok gelmemek gibi. Açlığımızı da doldurduk. Şeye gidelim. Gidip biraz uyuyalım. Yurdumuza döndük. Vampir gelmiş yurda. Ne işin var senin burada ya? Önce bir enerjimizi bir alalım. Uyuyalım. Sonra biraz televizyon izleyip eğlencemizi arttıralım. Sonra bir banyoya girelim. Buranın duşları var şurada. Ben bu arada şey yapacaktım ama bu ihtiyaçları bir temiz halledelim. Ondan sonra yapacağım. Bunu artık bir üniversitede gibi giydirmek istiyorum. Sonra da insanlarla tanışalım. Mesela bu kim? O da arkadaşı Pepino. Bununla tanışalım. Arkadaş canlısı değilim. Zaten tanışmışız. Bununla bir sohbet edelim. Dersler arkadaşı geldi diyelim.
Sonra bu şey yapıyor. İhtiyaçların önüne geçiyor. Dur, ihtiyaçlarını bitirsin ondan sonra yapalım. Şimdilik uyuyor. Şimdilik böyle dursun o zaman. Bir eğlencemizi arttırmamız lazım. Eğlenceden sonra banyoya girecek zaten. Tuvalette gelmiş. Televizyon izleyemedik başkaları olduğu için ama yani izleyebilirdim bence. Şöyle bir durum var. Ben buraya bir tane çamaşır sepeti koymuştum ama burada çamaşır yıkayabileceğimiz bir yer var mı? Ya yurtta olması gerekiyor. Bir çamaşır makinesi, kurutma makinesi olması gerekiyor, değil mi? Ben buraya 2 tane koyacağım ya. Herkes kullansın işte. Şimdi gel bir eğlenceni bir arttır. Şöyle de bir şey yaptım. Yurda hibe edelim. Bağışımız olsun, hayrımız olsun. Bir kurutma makinesi, bir de çamaşır makinesi aldım. İhtiyacı olan kullansın buradan işte. Ya ben buraya bir tane mutfak yapacağım. Şöyle boş bir ortak kullanım alanı varsa, ufak bir tezgah, ufak bir mini bar tarzı bir şey olsa güzel olmaz mı? Hatta şuraya yapalım. Burada masa da var. Şöyle bir bakayım, burası ortak kullanım alanı mı? Evet, balkona çıkışı var buradan. Şuraya şöyle ufak bir mutfak yapabilirim. Şöyle bir şey gördüm. Yurtta ocak yasakmış. <laughs> Neden? Kaldırmam gerekiyormuş bunu ya. Ama yemek yapmak istiyorum ben burada. O zaman şöyle yapalım. Mikrodalga koyalım ona. Acaba izin verecek mi? Yasak olan ocak, ısıtıcı, sigorta kutuları yasak diyor. Şöyle basit bir tane mikrodalga koysam. Ya buradan en azından salata malata yapılabilir. Mikrodalgada bir şeyler ısıtılabilir. Yasak değil, sıkıntı yok. Kahve makinesi alalım mı bu arada? Kahve de içilebilir. Şöyle basit bir kahve makinesi ama tezgah bir tane daha alayım. Elektronikleri buraya koyalım. Tamam, bu yasak değilmiş nasılsa. Kahve makinesini buraya koyayım. Buradan ihtiyaçlarımızı giderelim. Ocak yurtta yasakmış. Yapacak bir şey yok. Ya bu sürekli elime takılıyor. Bir yere yemek almaya gidiyordu ama nereye gittiğini anlamadım. Gidecek oraya kadar belli ki. Bir bakalım nereye gidiyormuş. Balkona mı? Balkonda yemek mi varmış? Biri buraya yemek bırakmış. Bunu yiyelim o zaman. Bak bunu ne yapayım biliyor musun? Kimse almasın. Şuraya koyayım, gel sen bunu ye. <laughs> Bu yurtta çöp kutusu da yok bu arada herhalde. Yani var mı? Bakayım, şu çöp kutusu mu? Yani bunları niye buraya atıyorsunuz madem çöp var? Bak bu çöpü niye attınız buraya? Seninle tanıştık mı? Ya bu oyunu ben bugün de oynayamıyorum. Anlamıyorum. Sürekli bir şeylerden rahatsızlık var. Sürekli ihtiyaçları düşüyor. Sizinle tanışacağım. Seninle tanışacağım. Ama bu müziği böyle toplu alanlarda sesle açmamak lazım. April. April kimmiş? Seninle tanıştık mı? Seninle tanışalım. Bak saçları aynı bunların. Seninle ne tanışalım? Seninle tanışmamış mıyız biz? Tanışmamışız. Bu sakallı bakallı abiyle tanışacaktık ama senin üniversitede ne işin var ya? Kaç yaşındasın sen? Genç yetişkinmiş biz. Biz daha genciz. Böyle konuşurken bir anda ayaklanıyorlar ve konuşmayı kesiyorlar. Neden?
Nereye gidiyorsunuz? Bulutlara bakmaya gidiyorlar. Kız ne ara yakınlaştınız o kadar? Aha, iyi hadi bakın bakalım. Bunun sınırı yok ama ne zamana kadar bakacaksınız? Şöyle hızlandırayım. Eğlencesi de yükseliyor böyle ama çok böyle azar azar. Bununla iyi anlaşıyor gibiler. Ama bu kadar yeter. Çok baktınız. Hadi yukarıda konuşun, hava soğuk. Korku filmi mi açmışlar? Ne var burada? Bir gerilim filmi var sanki. Herkes izliyor. Aa, bizim ne kadar var? 2 gün varmış, tamam. Şey yapmadık biz. Ödevlerimiz yarım kalmıştı en son. Onları bir devam ettirelim. Bak tek bir ödevi yapmışız. Diğerlerini bitirmemişiz. Bu yemek burada bozulacak gibi. 3 saati var. Buzdolabımız var. Nasıl buzdolabına götürelim bu yemeği? Buradan alalım. Şöyle şuraya götürelim. Buzdolabında kalsın. Sen orada hem sohbet muhabbet hem nasıl ders çalışacaksın acaba? Bak görüyor musun? Hemen öyle telefonla oynayacağım, milletle konuşacağım diye bıraktı ödevini. Kız ödevini yap. Eğlencesi çok düşük olduğu için ödevlerini de yapmıyor. Eğlenceni, o televizyonu izlemiyorsun ki 2 saattir sana televizyon izle diyorum. Tamam, diğer ödevini de yap. Otur şu televizyonu izle. Hadi. Bir kanal izleyelim. Komik bir şeyler izleyelim. Durum komedi izleyelim. Ya seni durdurabilir miyiz? Senin sesin çok rahatsız ediyor. Kes şunu diye bağırabilirmişiz ama onu da yapmak istemiyorum. Çok şükür eğlencemiz yerine geldi. Bu sefer açlıkla enerji düştü. Ya ben bunun artık sıkıldım bu ihtiyaçlarının sürekli düşmesinden. Hadi git yat. Hadi git uyu. Uyandıktan sonra da karnımızı doyuralım ve bir şeyler yiyelim. Atıştırmalık almayalım da hızlı yemek, mikrodalga yemeği yapalım. Pizza yapalım. Enerjimizi yine doldurduk. Gidip bir yemeğimizi yiyelim. Tanışmadığımız insanlarla tanışalım. Herkesle tanıştık galiba ya. Kırmızı saçlı abiyle tanışmadık. Pembe saçlı arkadaş adı neymiş? Çok hareket ettiği için okuyamıyorum. Amy galiba adı. Bununla da tanışalım. Bir karnımızı doyurmamız lazım tabii. Bak iyi oldu buraya mutfak yaptığımız. Şimdi yemekhaneye gitmek zorunda kalmadık. Radyoyu bir kapatsak beni biraz rahatsız ediyor sürekli açık olması. Aa, Olive de gelmiş. Olive Tinker, sen niye üniversiteye gelmiyorsun? Seninle azıcık sohbet edip takılalım eski dostlar olarak. Ya ödevlerimizi de yapmadık. Allah'ım yine hiçbir şeye yetişemiyoruz. Tuvaletimiz de gelmiş. Bir tuvalete gidelim. Bitmiyor. İhtiyaçlarımız bitmiyor. Tuvalete ihtiyacını da gideriyor. Sonrasında artık şu ödevleri bitirelim ki geri kalan zaman bize kalsın. İstediğimizi yapabilelim. Böyle giderse ödevleri yetiştiremeyeceğiz. Bak az kaldı. Ödevlerini artık yap. Ödevlerini yaptıktan sonra yurda da periler dadanmış arkadaş. Elini kolunu sallayan girebiliyor mu buraya? Hem sohbet muhabbet hem ödev. Tamam yap, sıkıntı yok. Biz o sırada şurada bizim bir sunum tahtamız var. Onu yapacaktık, yapamadık bir türlü. Bilgi alalım önce. Bir ne hakkında sunum yapacağımıza dair sanırım. Tabii şu an ödevlerini bitirmeye çalışıyor. Burada birilerinin notları var. Bunları merak ettim ama şu an yapacaklarımız var. Onları iptal edemem. Biraz bunlara da bir bakarız. Bak umarım flörtleşmezsiniz. Sizin sohbetlerinizin sonu hep öyle bitiyor. Başka kaldı mı ödevimiz bu arada? Bu ödevini bitiriyor sanırım. Şunları yaptı. Olive de gidiyormuş. İyi hadi git. Bir Bela gelmeden başımıza. Ya sen niye kendi odanda ödevini yapmıyorsun? Bak burada senin çalışma masan var, odan var. Evet, bitirdi. Şimdi sunumu yapmaya geçiyoruz. Bu kız kim? Bize niye istifçi dedi? Şey demiş, vay canına boyundan büyük işlere mi bulaştın yoksa seni küçük istifçi? Çöpleri temizlemeye yardım etmemi ister misin? Sen niye bize böyle bir şey söyledin? Ha, o bizim kapımıza geldi sanırım az önce. Komşu diye geçiyor o yüzden. Tamam, kötü bir şey dememiş ya. <laughs> Hemen şey yapmayalım, agresif davranmayalım. Evet, ne yaptık? Sunumumuzu hazırlamaya başladık. Devam edelim buna. Ya sana az önce yemek yedirdim. Nasıl aç hissedebilirsin ya? Senin bu ihtiyaçlarından çok sıkıldım ben artık. Bitir şu ödevini. Hadi git doyur karnını hadi. Bak dolapta varmış bir şey. Git al bir porsiyon ondan. Hadi kız. Seni mi bekleyeceğiz 2 saat? Bu vampir yine girmiş ve garip garip hareketler yapıyor. Isırmaz birini umarım. Şey yapalım. Yemeği yedikten sonra yüz temizleyici uygulayacaktık. Ondan sonra da düzenleyelim. Sunum pratiği yapalım. Birinden de geri bildirim isteyelim ondan sonra. Kimden isteyelim? Pepina'dan isteyelim. Ha, bunu önceliğe aldı şu anda geri bildirimi. Tamam, iyi. Sen niye bu kadar öfkelisin be manyak? Ödevimize devam ediyoruz. Bizi çok uğraştırıyor bu ödev ödev işleri ama neyse. Aa, hiç resim yapamadık geldiğimizden beri, keman pratiğine de başlayamadık. İlk dersimize 7 saat var tam olarak. Enerjimiz ve hijyenimiz düşmüş. Bunu zaten dönem boyunca yapabiliriz. O yüzden şöyle yapalım. Önce bir hijyenimiz düşüktü. Bir duşumuzu alalım, sonra gidip uyuyalım. Sabah da okula gidelim. Bugün hava kapalı gibi, bulutlu. İlkbahardayız. Yaza girmek üzereyiz ama hava hala bulutlu. Karanlık bir hava var. Şuradan şey yapalım. Sık çalış diyelim. Var mı öyle bir şey? Aktif olarak dinle, not al, erken çık. Aktif olarak dinle diyelim. Hem beceri kazanımını arttırıyormuş. Bu ders ne zaman bitecek? Ders bitti mi? Masal ödevine olan güvenle sınıfa gitti ve oradan çıkardığı bütün bilgileri sınıfa gösterdi. Bu çabası kesinlikle final notunu da etkileyecektir. Benim akıllı kızım. Sen ne oldu burama? <laughs> Bu ne? Bu ne? Niye böyle bir şey oldu? Hadi gel biraz resim yapıp satalım derken kendi kendine sahne ışığı soluyor diye bildirim geldi. Tamam, şimdi resim yapıp satacağız ve sahne ışığımız geri gelecek. Ama küçük bir resim yapıyoruz. O kadar aç ki yemek resmi çiziyor <laughs> galiba. Çocuğum seni aç mı bıraktım, açıkta mı bıraktım? Ne bu kendini acındırma şeyi ya? Allah Allah. Bitirdik bunu, hemen bir satalım 217'ye. Hemen hemen bir tane daha. Hemen bir tane daha. Masalın bir saat içinde dersi başlıyormuş. Şunu bitirsek mi? Geç kalmayalım. Sınıfa erken git oldu yine. Hadi git tamam, gelince devam edersin.
Masal bu dersten de güzel geçti şeklinde bir bildirim geldi. Bu sosyal etkinliklerde artık vardır bir şey. Sanat topluluğu varmış. Bence buraya gidelim tam bize göre. 7'ye kadar varmış. Olive'i çağıralım mı? Pepino ile gidelim ya. Olive üniversiteye de gelmiyor. Ne anlayacak şimdi? O geçen sefer yemek için geldiğimiz topluluk alanına geldik ve hiçbir şey yok. Yani <laughs> neden? Hani neden? Neden o zaman? Ha, şurada var bir şeyler. Ne yapacağız peki burada? İnsanlar resim çiziyor. Biz de mi çizeceğiz? Biz de çizelim. Şunu çıkaralım. Bir festivale çağırıyor yine. Ben biraz şey yapacağım. Bir hile yapacağım buraya hemen gelsin. Şunu bir çıkaralım. Biz de bunun resmini yapalım. Ha, resim konusu. Yurtta da böyle bir kız vardı. Manken bunlar işte. Nasıl yapacağız bu kızın resmini? Referans alarak çizecekmişiz. Ama neyin referansını alacağız bilmiyorum. Bunun referansını herhalde alacağız. Ha, kendimiz mi fotoğrafı çekeceğiz? Anladım ama kızı çekemiyorum çünkü önümde şey var. <laughs> Resmi yapacağım tablo var. O zaman manzara resmi çizeyim ben. Bak şurası güzel, ağaç falan, burada bir çatı falan görünüyor. Şöyle bir resim çizeyim. Resmi çize dursun. Biz de videoyu burada sonlandıralım. Part 7'de görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.